Karadutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın, salkım saçak. Petek isem balımsın agülüm, günahımsın, vebalimsin. Dili mercan, dizi mercan, dişi mercan. Yoluna bir can koydum, gökte ararken yerde buldum. Karadutum, çatal karam, çingenem, daha, daha nem olacaktın bir tanem. Gülen ayvam, ağlayan narımsın, kadınım, kısrağım, karımsın. Sigara paketlerine resmini çizdiğim, körpe fidanlara adını yazdığım, karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam, sıla kokar, arzu tüter, ılgıt ılgıt, buram buram. Ben, ben beyzade, kişizade, her türlü dertten topyekün azade. Hani şu ekmeği elden, suyu gölden, durup dururken kibrit çöpü gibi kırılan, yalnız, yalnız sanat çıkmazlarında başını kaşıyan, artık otlar, göstermelik atlar gibi bedava yaşayan, sen, sen benim mihnet içinde yanmış, kavrulmuşum. Netmiş, neylemiş, ne olmuşum? Cömert ırmaklar gibi gürül gürül, bahtın karışmış bahtıma çok şükür, yunmuş, yıkanmış adam olmuşum. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sensiz, sensiz bana canım, dünya haram olsun, dünya haram olsun, haram olsun, haram olsun.